Aşağıdaki verilen eşitliğe göre üçgen artı kare işleminin sonucu kaçtır? Şimdi hatırladığınız üzere çarpma işleminde çarpanların yeri değişse bile ne olmuyordu? Çarpmanın sonucu değişmiyordu. O zaman hadi gelin eşitliğin sol tarafındaki ve sağ tarafındaki sayıları birbiriyle eşleştirelim. on dokuzları eşleştirdik. Şimdi üçgenle bir şey eşleştiremeyiz çünkü ne olduğunu bilmiyoruz. dokuza bakalım. dokuz bu tarafta var mı? Yok. Ne var? yirmi dört ve kare var. Demek ki buradaki kare dokuzu temsil ediyormuş. Kare neymiş? dokuzmuş. Üçgen karşı tarafta ne kaldı? Sadece yirmi dört kaldı. Demek ki üçgende ne, neyi temsil ediyormuş? Üçgende yirmi dördü temsil ediyormuş. Üçgen artı kare işleminin sonucunu soruyor bize. dokuz ile yirmi dördü toplayacağız. Sonucu kaçtır? Hemen yapalım. yirmi dört, dokuz. Toplayalım. dokuz, dört daha on üç. on üçün üçünü yazdık. Elimizde bir var. biri köşeye yazıyoruz. iki ile toplanacak bir şey olmadığı için iki direkt aşağı iniyor. Elimizde bir vardı, onu ekliyoruz. üç. Cevabımız otuz üç.